Merhabalar, ben Psikolog Ali Bulut. Yenibirgün danışmanlık hizmetlerinden biri olan kobi danışmanlığı ile ilgili sizlere kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Biz şirketlerimizde insan kaynakları yönetimi ile ilgili sorunlar yaşıyoruz. Biz iş tanımına uygun çalışanları bulmakta zorluk çekiyoruz. Bu anlamda nasıl bir çalışan ihtiyacımız var? Nasıl biz bu çalışanlarımızı motive edebiliriz ve daha verimli hale getirebiliriz? Bu soruların cevabını her iş yerinde olduğu gibi bizler de arıyoruz. Ve biz kobi danışmanlığı hizmetinde buna çözümler üretiyoruz. Özellikle liderlerle yaptığımız görüşmeler ve bu görüşmelerden çıkarımlar sayesinde yeni planlamalar yapıyor. Liderin daha iyi ve daha güzel bir potansiyelle çalışmasını sağlıyoruz. Mentörlük hizmetimizle beraber lideri daha güzel vakit geçirmeye, daha verimli çalışmaya yöneltiyoruz. Aynı şekilde şirket içerisindeki verimliliği arttırmak, şirket içerisindeki sahiplenme duygusunu daha fazla hale getirmek için biz çalışmalar yürütüyoruz, programlar üretiyoruz ve eğitimler düzenliyoruz. İşte bu hizmetlerimizden faydalanmak için KOBİ'lerimizi, işyerlerimizi bu faaliyet için bekliyoruz. Biz kobi danışmanlığı hizmetinde faydalı olacağımıza inanıyor ve iş yeri sahiplerini bu hizmetten faydalanmak için iş yerimize bekliyoruz. İyi günler dileriz.